AK Parti iyi bir iş olarak statları millet bahçelerine çevirdi. Buradan sesleniyoruz ve sizin de bunu ön plana çıkartmanızı rica ediyoruz. Buğday pazarı alanı satılmasın, yeşil alana çevrilsin, park olarak milletin hizmetine sunulsun.
İhtiyaç da var.
Büyük de ihtiyaç var o bölgede. Dolayısıyla seçimlere de bu kadar yakın bir süre kalmış iken belediyenin gayrimenkullerini satarak gelir elde etmek yerine hepimizin hayırla anacağı, arkasından dua edeceği yatırımlar yapılsın, parklar yapılsın, e, bahçeler e, yapılsın.
Banka.
E, tabii birçok şey artırılabilir ama iki konuya daha yerel açıdan değinmek istiyorum. Birincisi, e, ben çocukken babam sabah namazında beni uyandırır, git sigorta hastanesinde hasta sırası numarası al derdi. Şimdi bakıyorum Batmanlar sabah namazından sonra Sibadaş'ta sıraya giriyor. Ya özel bir şirket, para kazanıyorsun. E yani insanlara sabah dokuzdan akşam on sekize kadar hizmet verecek ve o süre içerisinde de talepleri sonuçlandıracak bir ya, e, hizmet sunmak çok mu zor? Ödeneklerde e, daha e, e, mert ve daha cesur olmasını, daha eli açık e, ve daha cesur olmasını bekliyoruz doğrusu. Bu anlamda da e, Batman hak ettiği e, karşılığı e, bu kısa sürede, yani yüz yirmi günlük süre içerisinde e, e, henüz bulabilmiş değil. E, belediyeyi kayyım yönetmesinin bir takım e, sorunları da beraberinde getiriyor. Mesela belediye meclisi dışı kalıyor. E, ama bakıyoruz Batmanlı bürokratlar da devre dışı. Yani başarılı olsun olmasın, Batman gibi e, Türkiye'de e, eğitimli insan e, üretmekte, bürokrat üretmekte mahir bir ilde sanki hiçbir hemşerimiz yokmuş gibi Edirne'den transfer edilen belediye yöneticilerinin Batmanlarla aynı dalga boyunda buluşması, senkronize olması, aynı derdi dertlenmesi o kadar kolay değil. Ee, burada e, tamamen Batmanlara e, kapalı bir yönetim sistemi oluşuyor. Yani çünkü bir hemşerimiz olsa gidip kapısını çalar, derdinizi anlatırsınız ama Edirne'den bir arkadaşımız geldiğinde e, bu iş zorlaşıyor. E, bu anlamda da e, Batman'ın gündemi var. Mesela çok fazla gündem olmadı. Ben de geçen hafta haberdar oldum. E, belediye otobüsleri e, havalimanına sefer yaptığında işte beş liraya ne güzel dedik. Ama bir vatandaş beni aradı. Dedi ki ben şu anda Diyarbakır'da otobüse bindim. on iki kişi ayakta, bir tanesinde kucağında bebek olan bir kadın.
Yani ben eminim ki eğer belediyede Batmanlı bürokratlar olsa bu hizmeti şehirler arası otobüs kiralayarak, yani kırk beş koltuklu, elli koltuklu otobüslerle verebilirdi. Çünkü bir akrabası onu arayacak, diyecek ya ben bugün otobüse bindim, yirmi dört tane koltuk var, on beş kişi de ayakta. Şimdi bir saat yol ayakta gelinir mi?